Bakalım ne olacak şimdi. Bir şey var mı altta, yok mu? Bir şey vermiyor burada. Üste çekelim. Üstte üstüne bak, boşluk verdi. Tam odanın üstünde. Demek doğru yoldayız gene. Şöyle bakış. Burasının gene mezar odasının üstü. Biliyoruz üstü. Tam açtık ensin. Tam doğru yoldayız. Demek ki Oğuz burada. Burada bir mezar taşı burası da. Kaya mezarlığı. Alındayız ama buralarda. Şimdi gençler buralarda başka. Buralarda çok mezar kayalar. Kaya mezarları var. Siyasi bakalım burada birkaç şeyle. Diğerini bir şey alabileceğiz mi yani? Ama başka buralarda siyasi bir kanal var. Anne bak sen şimdi karartmak gel buraya. Şimdi kimsin? Bakalım tabii bir taraftan başka yani. Şimdi kimsin? Yeşil. O sırada başka bir yatağa bakacağız. Bir burada da kaya mezar alanı. Buralar burada gösterecek. Gösterecek. Buraları kaya mezarlığı. Bak bu karşıya Oktay.
Yavaş yavaş çekiyor.
Şöyle yavaş çek. Görsün ha. Buraları kaya mezarlık alan hepçikleri. Çok kaya mezar işaretleri var buralarda. Ama yok, niye uğraşalım, çekim vermiyor çubuklar. Bir deneyelim gene bir kere de. Kaçırmayalım belki inşallah. Güleriz bir yere. Ama mahzen tuttuk ha. Bak hep aynı yere çekim veriyor yukarı. Hoca malzemeye. Çekim orada. Şimdi kimse buralarda başka çekim yok. Şimdi kimse. Tamam. Gel buraya. Hiç karartma Oktay. Gel buraya, başka yatağa bakacağız. Çağıralım bunu. Şimdi kaya mezar taşı gene bak yat orada. Baksak mı acaba? Bakalım salalım şunu. Salalım şunu. Şöyle. Bakalım inşallah belki ama bir şey vermiyor burada. Pirinç çubuklar. Pirinç çubuklar bir şey vermedi. Şimdi kimse. Tamam. Hayır. Şimdi yapacağız başka bir test çekim. Metal testi yapacağız. Dur şimdi. Bakalım şimdi. Sonra düzlüğe çıkalım da. Ustalar çekim alalım. Deneyelim bakalım ne olacak, ne gidecek şurada. Şimdi kimse. Gel buraya. Şimdi kimse. Bunu alalım bu gümüşü buradan. Çekiyoruz, görüyor musun?
Hı hı.
Gösteriyor mu? Tamam.
Bayağı iyi gösteriyor.
Zincir. Ha. Zincir 6,5 gram ağırlıkta. Temiz altın. 18 ayar bir altın. Temiz bir zincir. Şu koyuyoruz onu buraya. Göster. Ha. Buraya koy zinciri. Tamam. Bak şimdi. Gel buraya. Şimdi kimse. Bu da bir kolyem desem anlamam ben. Gümüş, temiz gümüş gene.
Alalım. Ayar mayar da anlama ben çok çok çakma onlardan da. Kaç yazar var burada? Anlamıyorsun. Anlaşılma bir, bu da temiz bir gümüş kolye mi? Temiz gümüş zincir. Bunların aralarını 1 metre arayla koyacağız şey kimse. Görelim bak ne yap tepki veriyor. Pirinçte ve altında gümüşte ve altında bu pirinç çubuklar. Şimdi bu noktayı buraya koyalım. 1 metre arayla koyalım. Şöyle koyalım buraya. Şey kimse yapacağız bir ne? Bu da aklı altın şu buraya çubuk sokalım. Belli olsun. Tam bir çubuk sokalım. Bilelim. Şimdi kimse. Şimdi deneyeceğiz gümüş ve altın ve ikisi karışım bir yerde oldu mu nasıl tepki veriyor bak pirinçte görürsünüz. Şimdi sen geç öte. Hı. Şimdi sen çakalım şeyi. Heh. Çaktık elektriği. Şimdi usta iyi bakın şimdi kimse. Dikkatli bakın. Çubukların tepkilerine. Tam pirinçin altın üstte ve adı mı? Yönünde. Şimdi dönüyoruz bile. Geç bu önüme geç. Ha şöyle. Şimdi kimse. Tam altın üste geldikten sonra Kanal Usta bunu sana çekiyorum. Görüyorsun. Pirinç çubuklar nasıl tepki veriyor bak. İyi bak. Tam bak aynı yukarıdaki aldığım tepkiyi burada da aldım altında. Soldaki dik duruyor. Sağdaki sola yönlendi. Demek ki böyle bak bak ben çek. Böyle şey çektikten sonra demek ki benim aşağıdaki altın. Biliyorsunuz pirinçlerde. Şimdi kimse. Tamam. Şimdi bunu çekiyoruz buradan. Geç öte çek deneyeceğiz gümüşte. Bakalım gümüşte ne yapacağız şimdi kimse. İnşallah. Şimdi altın çekim aldık. Geçtik altını. Gümüşe yönlendiler. Tam gümüşe gidiyoruz şimdi. Tam gümüşte aldık yine çekimi. Gümüşte aldım çekimi. Üstüne gidiyoruz yine. Aldıktan sonra bu sefer tersi oldu. Sağdaki duruyor. Soldaki sağa yönlendi. Demek ki böyle başına geldi bu pirinç çubuklu alan. Biraz aşağıda temiz gümüş. Temiz gümüş bile Kanal Usta dikkatli bak. Tam aynısı bile oluyor her şey. Şimdi geçiyoruz gümüşü açtık ensine. Şimdi kimse. Gümüşten altını çek. Karıştırıyoruz bir yere te. İkisini gümüş altın bir yerde. O rast gelirseniz bile. İkisi de bir yerde te. Karışık göster ama.
Hem de bakın.
Altını gösteriyorum. Te altın bu. Ötekisi de gümüş. Te. Şimdi kimse bak. Böyle yerde tam bambaşka tepki veriyor çubuklar. Şimdi de buna bakalım. Şimdi kimse böyle karşımız geldikten sonra boşluk diye şaşmayın. Şimdi kimse karışık ikisi bir yerde.
Çekim aldık Allah'ına. Şimdi dönüyor bile. Gümüş ve altın ikisi bir yerdeyse. Dikkatli bakın sola, çubukları açıyor kendisini. Boşluk gibi. Aşağıdan gideceğiz, boşluk var altında. Geçiyoruz bak, ne kadar büyük olsa. Geçerken ta çubuklar topluyor kendilerini. Topluyor kendilerini. Demek ki az bir şey olsa şaşırmayın. Neyse biliyorsunuz bu gümüşle altın aslında karışık olduktan sonra mezarlarda bilebilirsiniz. Şimdi gençler yine deneyeceğiz bir kere. Yine aynısı çekim. Yine dönüyoruz buraya. Gene aynısı gümüş altına karşımıza rast geldi mi? Çubuklar açıyor kendilerini. Demek ki aşağıda akısı gümüş altın karışık ama dikkatli bakın, yavaş gidin. Gitti mi ne kadar büyük olduğunu belli Türkiye. Zaten adım attı mı 5 santim kadar topluyor kendisini. Yavaş gidiyorsun geri doğru açıyor kendisini. Demek ki bileceğiz tam burada gümüş altın karışıklığı var. Değil boşluk biliyorsunuz. Boşluk oldu mu illa 40 kez gidiyorsunuz. Ve başa geldim yavaş gideceksiniz. Şimdi kimse gene açtı kendini. Tabii işte. Tamam. Bu metal test tamam. Şimdi bakalım. Bir bunu toplayayım, şunları kaybetmeyelim. Para yapar ona gene. Şimdi kimse. Bir yere rast geldik. Eskiden dere yatağı varmış anladığıma göre. Çok yerlerde ta tepki alabiliriz buralarda bildiğime göre. Nasıl anlayabilirsek şöyle bakacağız. Şimdilik bakalım bir boşlukta salsak boşluğu burada tutacağız. Boşluğa salmayacağız. Salacağız diğerini metal testine. Hadi gidelim açık ortaya. Uzaklaşalım bir yerden. Bakalım nerelerine rast getireceğiz şimdi kimse. Bir deneme daha yapalım da. Bakalım ne rast getireceğiz buralarda şimdi kimse. Heh, şöyle. Oo, burada çok eski büyük yaşam yeri var. Dere yok burada, koca dere eskiden. Dere yatakları var burada, geçelim çok da. Şimdi kimse. Şey kimse bir deney daha yapalım burada, salalım bakalım. Nakı uğra tutacağız burada. Salalım kimse yine çubukları. Bir test yapalım gene. Bakalım başka bir uğru tutturabileceğiz mi? Hoppa ustalar. Çubuklar bir yere yine yönlendiler. Hiç umut etmediği bir yer gene. Başka bir yer gene bulduk burada. Şimdi dönüyoruz bile. Geç öte doğru. Antrenör. Dönüyoruz. Düzeltler kendilerini. Düzeltle, düzeltle, düzeltle. Geç burada, burada. Düzelt, çek yap antrenör. İşte gene çep deniyor. Şöyle yaptım mı? Bu aynı temin eskisi yeri. Göster arkana. Çık eski yeri. Gene kilitli çubuklar kendilerini. Eski yeri gene aynısı. Temin geçtiğimiz yerden. Şey kimsin? Çek önüme doğru. Böyle. Dönüyoruz yine bile. Geç öte.
Dönüyoruz böyle. Döndükten sonra burada bir çekim daha aldık. Hem de hızlı güçlü bir çekim yine var burada. Bakalım bu sefer bu nereye gidecek? Bu çubuklar. Çok uzun bir yoldayız. Düz bir yoldayız. Şimdi genç bunu karadık. Bakalım gene mahzen mi yoksa mezar odası mı? Bir deney daha yapalım. Baştan boşluğa salalım bakalım ne olacak ne gidecek. Kırma onları gene. Sen şu tut şunu noktayı. Sen şunu bilemezsin. Tamam işte tut tut. Şimdi gemisi deneyelim bakalım. Boşluk var mı yoksa mezarda mı? Deney daha yapalım. Ustaların boşluk bu kata vermedi. Boşta dedi ya. Demek ki bir mezar. Ya da başka mezar daha varsa iyi. Deniyoruz gene. Ustaların. Bak deminki eski mahzene bu boşluklar. Yine aynı eski mahzene çekimi aldık. Gene burada bu boşluğu alan. Hep oraya doğru gidiyor kendisi. Güzel tuttu kendisi. Ha, sen yeni güzel dur. Bunu dönüyoruz gene. Hep aynı mahzende çekimi veriyor ustalar. Gene hep aynı yere vergen çekimi. Demek ki nokta yaptığımız yerdeyiz yine. Demek ki bu da başka mahzen vermedi ustalar. Bu da başka boş. Tek bir mahzen bulduk burada. Sonra sonra kırmızı noktayı. Şöyle. Koysun toprağı dursun ha. Versin bu çubukları. Hadi gidelim. Hadi gidelim bakalım nereden ne gelecek ya. Şimdi kimse. Tam dolaşmadı bunlar acaba. Dolaştırmayayım da. Şöyle çıkarayım şunu. Bak bu dereye tatlan çek orada diyorsun ha. Tamam. Çek çek aşağı doğru. Deneyelim bakalım. Burada çok güçlü çekim var bak. Burada çekim çok güçlü. Burada çekim çok güçlü. Hadi gidelim muhtar. Hadi gidelim şimdi bakalım bak. Usta bakıyoruz bak. Bir şey kaçırmıyor. Nerede var çekim? Mal varsa her yere çabuk çekim alıyor. Şimdi bakacağınız bak. İlle burada gene bir işaret var. Mal da var. Ya bir mezar odası ya bir mezar. Ama boş değil biliyorsunuz. Yeni doludur. Elimde işte civalı pirinç çubuklu alan. Bak altın içeri belli oluyor zaten de içeride altınlar. Burada. Hadi gidelim. Uçlarında lehimli altınlar var. İkisini görüyoruz, görüyor musun?
Öyle Allah'ına.
Ha, ikisi hocam. 22 ayrı altın var pirinçlerde.
Bakalım ne yapacağız bugün. İnşallah mahzeni bulduk. Malı bulduk. Odayı da bulduk. Bakalım ne bulacağız başka. Burada bu eskiden anladığıma göre dere yatağımış. Koca büyük bir kulak içi. Bir yerdeyiz. Buralardan şey gibi. Bir deney daha yapalım da aldatmasın. Bakalım nereye doğru çekim alacağız şimdi. Diğerini çekimi. Bak ne güçlü çekim var ustalar, anlayıverin. İçe boş değil burası da. Burada da çok güçlü büyük bir çekim var. Gümüş çubuklar yok elimde. Onun için deney yapamayacağım. Yok. Pirinç çubuklarla geldik sadece hepsi. Bir de boş çubuklarla geldik. Bakalım deney yapalım burada. Türlü. Ha. Bunlara bakılırsa ustaların bak. Kaya mezarlığına rast geldik yine. Kaya mezarlığındayız. Burası hepsi de kaya mezarlığı kadar belli olmuyor. O da o ağaçlardan. Kaya mezarlık alanındayız. İşte kimse. Şimdi bir deney tahta alalım burada. Burada çok büyük anladığıma göre kaya mezarlığı var. Taştan taşlar var. Oktay. Bana göster burada. Bakalım. Şimdi çekiyoruz. Çekiyoruz. Ustalar. Çekimi aldık buradan. Çekimi ve topu sıklığının içi top taşları ve tane çekimi de. İnşallah belki kasada rast getiririz. Bir şey belli olmaz. Gel Oktay gidelim buradan. Bu alanlıktan da. İnşallah belki kısmetimiz vardır. İnsanlar buradan toprak almışlar. Tütünleri ekmeye, kartlara. Ustam dur burada bir tane bir çekim yapalım. Gel. Buradan çekim aldık. Karşıda bir taş var Oktay. Taş görünüyor mu burası alçakta? Tamam, taş. Ha, T'ye karşıda topu taşta. T karşıda taş. Çubuklar o kadar galiba çekim yeri, bakalım bir gezisi yapalım yine. Bakalım şey gençler. Şimdi bakalım ne rast getireceğiz. Bakalım şimdi burada bir kapalı bir mezar var. Kapalı mezar da sonunda burada. Dur bakalım şimdi. Şurada sana bak çekim yapalım. Burada. Geç geç. Sana bak çekim buraya ver bana. Tam Oktay'ın dayandığı yer. Kapalı bir kaya mezar odası. Kapak. Bak bak çek istersen. Tebeli olursa tete. Belli olur kendisi de bak. Ne de yamate. Buna bu yama. Bu yamanmış burası temiz. Kaya mezarı. Bilirsiniz. Ve burada bir küçük bir derin oyun bir yer var. Te. Burada te. Şimdi genç buradan buraya da te. Yamalma bu te bak. Göster te.
Buna belli oluyor mu? Bak bu temiz orijinal Horasan. Az yamanlar. Sesin bakalım bunun üstünde burada bir boşluk var mı bakalım. Burada bir şey var. Oturma gibi. Heh. Bak bu taş da buradan, bu da yamanma burada biliyorsunuz. Bak buradan koca taş hepsi yama buradan. Yerden koyulmuş gibi. Buradan koyulma gibi buradan. Çak toprağa kadar hep daha gidiyor bunun altı büyülemesi. Bakalım üstten boşluk alabileceğiz mi? Burada bir diye gibi bir şey var. Bakalım sana çok da. Ya burada bir U işareti var. De göster diğerini uyma. Temiz bir U işareti var. De burada de. Aynen bile geliyor testler de. Bir U var burada. Burada demek ki bir oda var. Bakalım boşluğu bulabileceğiz mi? İşte dur bakalım. Nerede? Bak ustalar. Boşluk tam üstte. Tam mezar odasının üstünde. İşte. Ama diğerinde bir şey vermiyor altta. Boş demek ki. Boş bir oda. Temiz boşluk veriyor burada. Bakalım burası güzel bu boşluk. Dur dur dur. Bakalım. Bu ne kadar büyüklükte bu odanın büyüklüğü? Yok. Buna şu başladıktan sonra odanın büyüklüğü burada başlıyor zaten. Boşluk burada. Süper boşluk. Arkana bir kaya mezar odası. Boş altı. Kaya mezar odası. Buralarda. Zaten işaretler gösteriyor kendisi. Yoksa bir şeye bakalım zaten. Burada taşlarda bir şey alamadık. Çekim topu taşa veriyor da. Ötten bir çekim aldık. Bakalım şimdi seçim. Şimdi bir deney yapacağız. Geç öte tekrar. Bir taşa bakalım buna bak. Hep bak boş değildir gene. Ustalarım çekim bunda. Taşa bunu aldık. Aşağıda temiz gümüş gösterdi. Bakın çubukların hareketine bakıldıksa sağdaki dik soldaki saptı. Demek ki alttaki gümüş var. Attım beri 250-300 metre öten çekim aldığım yerde tam bu yer ustalar biliyorsunuz. Taş tıraşlı çekiç izleri var ve V işareti var. İşte biliyorsunuz. Ah, V de var. Bak orijinal V var. Tevak ustalar iki tane V işareti var burada. Tevak. Bu üçgen de olabilir ama doğal afetlerden geçmiş. İşte orijinal V işareti ustalar. Ama belli olmamakta. Tamam. Tevak ustalar. Tertemiz V kestim kesme çekiç izlerini. Tevak temiz V var ustalar. Aşağı doğru veriyor. Demek ki boşluk vermiyor ama burada mezar işareti Allah'ına. Bir de daha yapalım yine bir kere. Şimdi daha yapalım. Şimdi kimse.
Sen yine ustalar yine buradayız işte. Doğru yoldayız. Bak. Temiz, alçalı temiz şey veriyor. Gümüş veriyor. Zaten yaz zamanda göçmüş burası belli oluyor. Etraf çökmüş bu yerlerde. Burada bir mezar var. Mezarın altına yerli gümüş verdi. Yani derinliğine bakılırsa derinliği bak. Sen ölçerken derinliğine bak. Çektim. Baktım mı? Yok. Ustalar. Şimdi yine buraya verdi çekimi. Demek ki burada var bir şey. Şimdi bakalım başka mezar işaretleri yapılmakta. Bakalım bakalım burası niye rast getireceğiz. Taşları çek. Başka bir işaret bakalım burada. Burada başka işaret. İşaretler burada. Bakalım şu burada. Çekim alabileceğiz mi buralarda? Çekim yok buralarda. Kasa gözelim. Kasalar kaçırmayalım da. Kasa varsa bir yerlerde. Şimdi yok kasa burada. Gel buraya. Şey. Dikkatli bakıldıktan sonra burada sıvanma bir kaya mezarı var. Mihrap işareti. De bak. Buradan orijinal bir mihrap bu. Bunun üstte burada oda var. Bilirsiniz. İşaretlere bakalım burada. Burada bir kanal var. Buraya kadar iniyor aşağı. Ne var? Bir kanal var. Burada bir diye var. Küçük bir diye oyma var burada. Şey gibi ama orijinal işaret ile veri mihrap. De bak burada bu temiz korasan. De bak katlanır. Temiz korasandır. Nasıl olsa da kırsak yoksa işte bak. Hay. Hadi alma bak. Bak şu bak şimdi. De bak dur bakalım üstten ben bakalım boşluk alabileceğiz bakalım. Boşluğu alabileceğiz yukarıdan. Temiz mezar odası. Ustalar süper boşluk var aşağıda. Temiz boşluk oda var. Tam boşluğun üstüne çekeyim. Tamam. Burası boş. Bu ne? Bu ne? Aşağı inelim bir. Ustalarım burada karşı gel buraya. Bu yere şuradan bakılırsa. Burasını çek. Bu yana bak çökmüş burada ustaların. İşaret de gösteriyor kendisini. Kanallar gösteriyor hocam. Bak kanallar var burada. Bak kanallar var. Bir kanal. İki kanal. Ve üç kanal.
Tabi burada 3 kanallar var. Tabi burada da bu 3 kanal. Burada gösteriyor ki mezar girişi odası var burada. Bir deney yapalım gene. Aşağısı boş odanın. Çubuğunu çekelim. Ustadan burada bir sanduka kaya mezar kapağı var. Neden derseniz tek çatlak var böyle ama kapalı bu. Zamana korusun sıvanmış. Bir kapak burada. Buna şimdi bakılırsa bakalım. Bir çok çekelim bakalım ne olacak şimdi. Bakalım şimdi. Şimdi çekelim. Evet, çekiyor. Çekim verdi buraya. Burada bir kızılcık ağacı var. Şimdi çok da gidelim buraya. Mezarın üstü boş. Mezarda bir şey vermedi. Bakır vermez diyor. Ama zayıf çekim aşağıda. Şimdi tam kızılcıkın çekim verdiği yerde direli metal verdi onun altında. Tam burada. Bu iki taşın arasında ve topu da kalıyor zaman. Burada çekim var. Çekim var. Çekim çok güzel burada. Mal burada.